Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba ve deprem bölgesinden haberlerimizle devam ediyoruz. Oradaydık ve ne yazık ki orada yıkımın derecesini ve şiddetini de gözlerimizle gördük. İnsanların çaresizliğini gördük ama çare olanlar vardı. Kocaeli'mizin gururu, onlar gerçekten depremin beyaz kanatlı melekleri diyorum ben onlara. Tıpkı itfaiyesi gibi, tıpkı A takımı gibi, tıpkı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi gibi Kocaeli Eczacılar Odası da Hızır gibi Hatay Defne'ye yetiştiler. Ve orada binlerce insanın ilaç ihtiyacını karşıladılar. Herkes can derdine düşmüş ve ne belediyede işçi var, belediye görevlisi var, ne de eczane var. Herkes bir tarafta can derdinde. Evet, tüm bu olumsuzluklar ve yıkım içerisinde, bu felaket içerisinde bin yüz kilometre öteden kalkıp da giden gönüllü eczacılarımız var. Onlara teşekkür etmek lazım, tıpkı diğerleri gibi. Onlar hakikaten bir Hızır gibi yetiştiler Defne'ye ve orada çok önemli işler yaptılar. Çok da duygulular. Gönüllü genç arkadaşlarımız ve emektar eczacı Meliha ablamız oradaydı. Öyle büyük bir aşkla, öyle büyük bir sevgiyle, öyle büyük bir sevecenlikle kurdular eczanelerini ve insanlara hizmet ettiler. Çok da duygusal bir kadındır Meliha abla. Azıcık konuştursam hemen ağlamaya başlıyordu. Gözleri doluyordu. O yüzden bu defa onu ağlatmadan bir söyleşi yapalım dedik. O da dışarıda çok ses vardı arkadaşlar. Gerçekten koşullar çok kolay değil. Koşullar zor. Bütün görevli arkadaşlarımız çok büyük sıkıntılar içerisinde orada depremzedelere yardımcı olmaya, depremin yaralarını sarmaya çalışıyorlar. Çok iyi bir iş yaptılar. Çok iyi bir iş çıkardılar. Kocaeli hakikaten çok duyarlıydı bu depremde. Halkı seferber olmuştu yardım için. Kurumları seferber oldu. Belediyeleriyle, odalarıyla, S T K'larıyla, partileriyle, her şeyiyle insanlarımız deprem bölgesine koştular ve çok güzel işler yaptılar. Ben gözümün gördüklerini anlatabilirim. Ben bunları gördüm ve her gün size birkaç video ile gördüklerimi anlatıyorum. İyilik tükenmedi, iyilik var, iyi insanlar var. Önemli olan hoş bir seda bırakabilmek bu gök kubbede. O yüzden Meliha abla gibi orada gönüllü çalışan bu genç arkadaşlarımız gibi ve itfaiyemiz gibi, belediyemiz gibi çok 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 önemli işler yaptılar ve yapıyorlar, yapmaya devam ediyorlar. Kocaeli büyük bir sınav verdi ve bu sınavdan da alnının akıyla çıktı. Belediyesiyle, odalarıyla, kurumlarıyla. Tekrar tekrar teşekkürler.
Öyle.
Mehmet Taner Kılıç'tı. Darıca eczacısıyım. Bir şeyler yapabildiysek ne güzel.
Gönüllü olarak geldik.
Bizler sizlere.
Ben de hastane eczacısıyım. Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nde çalışıyorum. Benim de elimden bir şey geldiyse, yapabildiysem çok mutluyum.
İsmini söyle.
Beyza Nur.
Serhat Kulazlı, İzmit İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde eczacıyım. İşimizi yapıyoruz, buradayız.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Eczacı Sezer Tahsinoğlu. Ben de Gebze'den depremzedelere yardımcı olmak amacıyla geldim.
Eczacı Veli Karaköse, Gölcük'ten geldim. Burada bir şey katkıda bulunabilirsek arkadaşlara ne mutlu. O yüzden geldim, buradayım. Teşekkürler.
Eczacı Ömer Faruk Altınsoy. Ben de Gebze'den geldim. Ee, Serhat'ın söylediği çok güzeldi. İşimizi yapıyoruz. Yardımcı olabildiysek ne mutlu.
Bu ekip bomba bir ekipti. Biz bu eczaneyi kurarken bizim ışığımız yoktu, elektriğimiz yoktu. Lüks altı, lüks lambası altında kurduk ve eczanemize de isim taktık. Lüküs Eczanesi dedik. Lüküs Eczanesi.
Evet. Ben size gerçekten ülkem ve halkım adına teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyoruz. Deprem bölgesindeyiz. Hatay'da Defne'deyiz. Antakya diğer ismi. Antakya'nın bir ilçesi Defne.
Evet.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra bizim Eczacılar Odası, değil mi?
Evet, Kocaeli Eczacı Odası katkılarıyla oluşturulmuş bir eczanenin başındayız şu anda.
Hı hı. Evet.
Önünde oturuyoruz, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Geldiğim günden beri izliyorum. İnsanlar burada geliyorlar, sıkıntılarını söylüyorlar. Sanki bir doktormuşsunuz gibi hem ilaçlarını temin ediyorsunuz hem moral veriyorsunuz.
Evet.
Burada aslında büyük bir insanlık görevi de yapıyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben herkes adına, ülkem insanları adına sizlere teşekkür ediyorum. Hakikaten e, verdiğiniz hizmet oldukça büyük bir hizmet.
Ben de teşekkür ederim. Olabildiğince yapmaya çalışıyoruz. Özveriyle yapmaya çalışıyoruz. Gönlümüzden geldiği kadarıyla.
Vicdan meselesi biraz da, değil mi? Gönüllü olarak geldiniz.
Tabii ki. Hepimiz gönüllüyüz.
Gönüllüsünüz.
Hepimiz gönüllüyüz.
İlaçlar nereden temin ediliyor?
Bizim Kocaeli'nden ilaçlarımız tüm eczacılar tarafından bağışlanan ilaçlarla biz bu eczaneyi yürütüyoruz.
Hı hı.
Her gün bir tır ilacımız geliyor. Bir tır ilacımızı burada tasnif ediyoruz. Hastalıkların ve reçetelenen veyahut da ihtiyacı olan hastalarımıza bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii ki onların şu anda Tam anlamıyla bir e, hastane hizmeti alamadıkları için doktor danışmanlıklara da ihtiyaçları var ama gönüllü Amerikalı doktorlar var. Yan tarafta onlar da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama onların olmadığı zamanlar da oldu. Biz de bilgimiz dahilinde buna katkı sunmaya çalıştık. Tüm arkadaşlarım deneyimleri, bilgilerini aktarmaya çalıştılar. Ee, bunun, bunu en faydalı şekilde nasıl yapabiliriz her zaman arayışı içinde olduk.
Evet. Gerçekten önemli, kıymetli ve çok da değerli bir iş yaptığınız iş. Bugün Antakya'yı gezdim. Bir tane açık ne eczane, ne bir market, ne bir sokakta insanların bir şey, paraları olsa dahi alacakları bir yer yok. Her yer kapalı ve hayalet şehre dönüşmüş adeta.
Evet.
Yıkımlar başladı. Tabii sizin bu yaptığınız işleri önemsiyoruz. Genç arkadaşlarımız var yanınızda.
Evet.
Ee, insanların derdine çare oluyorsunuz.
Çok genç, dinamik, evet, bir grup var.
Bu genç arkadaşlarımız da gönüllü.
Tabii hepsi gönüllü. Yani gördüğünüz tüm arkadaşlarımız gönüllü.
Hı hı.
Bu bizim eczanede hizmet veren herkes gönüllü. Gönüllü olmadan zaten e, bu iş yürümez. Bu iş ancak gönüllülük esasına göre yürütülebilecek bir iş. E, yoksa gerçi e, e, zorlansak da, birçok problemle karşılaşsak da doksan dokuz depremini görmüş, görmüş bir bölgenin insanı olarak o bölgedeki deneyimleri burada nasıl pratiğe geçirebiliriz? Nasıl nasıl bunun e, en e, hızlı şekilde faydaya dönüştürebiliriz? Her zaman için aramızda fikir tartışması yaparak, uygulamasını yaparak götürmeye çalışıyoruz. Bir haftaya yakın bir süredir buradayız. Çevreyi gezip göremedik ama şu anda çadır kentteyiz. Ama gördüğümüz kadarıyla da çok kötü bir manzara var. Biraz önce bir ziyaret aldım. Ziyaret eden arkadaşlarım Antakya bölgesi eczacılarıydı.
Evet, hüzünleniyoruz tabii. Ee, yaşanılanlar kolay değil. Gerçekten kötü. Antakya'ya gezdim, gördüm dedim ya.
Evet.
On, o insanların gidecek bir yeri olmazsa, hadi durumu iyi olanlar çektiler, gittiler, gidebilecek imkanları olan gittiler.
Ya. Evet.
Ama burada kalan insanlar genelde yoksul olanlar, genelde yardıma ihtiyacı olanlar, gidemeyenler, yani bir aracı olmayan, parası olmayan, gidecek bir akrabası olmayan insanlar buradalar ve burada kalmak zorundalar.
Evet. Gidemeyenler. Evet.
O insanların dertlerine derman olmak, o insanların sığınacakları bir Yürek olmak aslında çok güzel bir şey. Sizi ben tebrik ediyorum yaptığınız
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
hizmetlerden dolayı. Sen de bize kendini biraz tanıtır mısın lütfen?
Ee, ismim Ömer. Ben de otuz bir, otuz birinci Bölge Kocaeli Eczacı Odası üyesiyim. Ee, gönüllü olmak isteyen var mı diye mesaj gelince ben de başvurdum. İkinci ekip olarak buraya geldik. Buraya geldiğimizde e, hiçbir şey belli değildi, yerimiz belli değildi, ilaçlarımız ortadaydı, hiçbir, hiçbir şey yoktu ama sağ olsun Melih Hanım bize bir önderlik etti.
Hı.
E, hem ne yapacağımızı bize gösterdi açıkçası. O olmasa çok daha zorlanırdık. Hem nasıl yapacağımızı gösterdi.
Ya, sağ olsun.
E, hem de hem yaşı itibariyle
Tevfik Mayda gibi bir adamı <laughs>
Evet, evet. Hem de çok ciddi bağlantılar oluşturdu burada. İşimizi kolaylaştırdı. Onsuz çok zorlanırdık sağ olsun. Ee, bir şekilde zaten dört genç arkadaşız burada. Ee, onların dediklerini yaparak bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım faydalı olur.
Evet.
Evet, bu gencecik insanlar Melih ablamızın yanında birlikte gönüllü olarak geldiler. Hakikaten çok zor dedim ya, burada yaşam koşulları öyle güllük gülistanlık hazır kurulu bir yere de gelmediler.
Yok.
Hiçbir şey yok bakın. Bunu
Dümdüz araziye geldik biz.
anlatmak çok zor, yaşamak lazım. Ben iki gündür burada onların yaşadığı koşulları gözlüyorum ve ben de aynı koşullarda yaşadığımda daha iyi anlamış oluyorum.
Evet.
Daha iyi anlıyorum.
Doğru.
Koşullar hakikaten çok zor.
Evet.
Gecenin soğuğundan korunacak doğru düzgün bir şey yok. Bazen yatak bulamıyorsunuz. İlk geldiğinizde oda yoktu sanıyorum.
Aynen öyle. Tabii.
Kalacak çadır yok, kalacak bir yer yok.
Tabii. Aynen öyle.
Ve herkesle birlikte sokaktasınız ve sokakta üşüyorsunuz kardeşim. Yani üşüyorsunuz.
Donduruyor.
Yani ayağınızdan ayakkabınızı çıkartamıyorsunuz.
Dondurucu bir soğuk var hayat.
Yani ayağınızı uzatıp oturamıyorsunuz. Oturacak doğru düzgün sandalye dahi olmadığı bir şeyde böyle bir yeri hayata geçirmek, insanlara hizmet etmek.
Evet. Tabii.
Sen duygulanıyorsun. Sen üstüne fazla da şey yapmak istemiyorum ama şimdi ağlayacaksın yine.
<laughs> Evet. <laughs> Yok yok, toparlandım.
Ee, tamam, toparlandın mı? Evet.
<laughs>
Peki sen burada neler yaşıyorsun? İnsanları nasıl gözlemliyorsun? Neler yaşıyor insanlar?
Şimdi insanları nasıl gözlemliyorum? Biraz önce o çadır kente yerleşen çocuklarla birazcık e, onların neşesine veyahut da hüznüne, e, ne olduklarına gözlemlemek adına bir dolaştım. E, insanlar şu anda, çocuklar biraz daha canlı olsa da diğer büyükler maalesef ki daha yaşamış oldukları o büyük darbenin etkisiyle donuklaşmış vaziyetindeler.
Şoktalar diyelim, değil mi?
Kendileri şoktalar, tam anlamıyla şoktalar.
Evet, hala çok kolay.
Ee, ihtiyaçlarını bile dile getiremeyecek kadar büyük bir şoktalar. Biz burada eczacılık hizmeti vermemize rağmen ağır hastaları olduğunu öğrendiğim iki tane çadırda e, ama ilacını nereden alacağı konusunda bile Bir e, şeye girişimde bulunamayacak kadar donuklar. E, ben kendilerine biz burada eczacıyız, bak aşağıda eczanemiz var, lütfen gelin, her bir şekilde size destek ve yardımcı oluruz diye söyledim. Teşekkür ettiler. Hele bir, bir hanım vardı ki karı koca kalmışlar. Ee, leğende çamaşır yıkıyordu. İki tane çamaşırını asmış. Leğende çamaşır yıkıyordu. Nereden nereye geldik dedi. Ama çok sağ olun, çok teşekkür ederim, bizi mutlu ettiniz dedi. Ben de size, ben de size bir hediye vermek isterim dedi. Biberim var, alır mısınız dedi.
Evet.
Alırım dedim. Acı, tatlı, hangisini istersiniz dedi. Acı olsun dedim. Ve e, o da bana bir hediye verdi. E, çocuklar biraz daha atlatmış gibi görünseler de o çocukların etkisi, üzerindeki etki çok daha sonra ortaya çıkacak bence.
Şimdi onlara yönelik tabii şeyler de var. Bir çadırları var orada.
Terapiler var.
Hem terapi oluyor, hem de oyun oynuyorlar, hem de biraz yazıp çiziyorlar, boyama falan yapıyorlar.
Evet.
Bunları gördüğümüz zaman biraz daha yüreğimize su serpiliyor ama yaşanan acı gerçekten büyük.
Evet. Çok büyük bir acı var. Çok büyük bir acı var. <clears throat> Şu anda Hatay'da e, kendi meslektaşlarımla konuştuğumu söylemiştim. Bana buraya ziyarete geldiler. Hiçbir tane e, ayakta kalmış eczane yok. Şu anda hiçbir tane hizmet verebilecek nitelikte bir eczane de yok. Sağlık birimleri ve hastanelerin hepsi hasarlı.
Evet.
Ee, ve o eczacı arkadaşlarımızın da aynı zamanda yakınlarından kayıpları var. Ve meslektaşlarım aslında bize destek olmak için buraya gelmiş olsalar da aynı donukluğu, aynı soğuk donukluğu, bu yaşanmış darbeyi onların da yüzünde gördüm. Ve hatta bir tanesi dedi ki, ben yine duygulanmıştım. Eczacı Hanım, şimdi ağlamayacağız ama ağlayacağımız gün çok gelecek dedi.
Evet. Evet, acıyı, hüznü paylaşıyoruz. Sevinci paylaştığımız gibi ne yazık ki bu olay yaşandı.
Evet. Evet.
Arkadaşlar, bu insanlar aslında depremin gerçek kahramanlarından. Göçük altından insanları çıkartanlar kadar onlar çok çaba harcadılar, onlar çok emek verdiler, fedakarca çalıştılar.
Ya.
seksen iki kişiyi kurtardı Kocaeli ekipleri. Sizler de sizler de burada binlerce insana hizmet veriyorsunuz, ilaçlarını temin ediyorsunuz, bir anlamda doktorluğunu yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Hakikaten kutsal bir iş yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum ben ülkem ve halkım adına.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, diğer arkadaşları da tanısak olur mu?
Ya evet, diğer arkadaşlar, ekibim, ekibimiz çok gerçekten özverili.
Onları da, onlara da şöyle bir araya toplansınlar. Onlar da, onlar da isimlerini söylesinler.
Ya, ya lütfen.
Evet.
Onlar da